Avrupa'ya gazın yeni rotası Türkiye demek için erken mi? İsrail'in çıkardığı doğalgaz Türkiye üzerinden mi Avrupa'ya gidecek? Ne dersiniz?
Teşekkür ediyorum. Tabii ki doğalgaz gündemimizde özellikle Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte Avrupa'nın gaz tedarikindeki riskleri de görünce tekrar doğalgaz gündeme çok gelmeye başladı. Ben gecikildiğini hatta söyleyebilirim. Yani bu EastMed projesi zaten başladığında yanlış başlamıştır. Aslında bunun Türkiye üzerinden zaten başlaması gerekirdi.
Evet.
Hatta gecikmeden bu projenin başlaması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle açıklayabilirim. Bir defa EastMed projesinde aslında İsrail'in bu Leviathan bölgesinde, yani önce Tamar'da 2009'da, daha sonra Levantan bölgesinde 2010 yılında önemli rezervleri bulmasıyla başladı. İsrail 2009'da 306 milyar metreküplük bir, bazen 280 de söylenir ama Tamar'da gaz buldu Tunç Bey.
Evet.
Daha sonra Leviathan'da da 2010 yılında 640 milyara yakın bir rezerv, metrekübe yakın rezerv bulundu. Şimdi bu iki rezerv birleştiğinde 800 milyar metrekübü geçti. Tabii İsrail yılda 11 milyar metreküp doğalgaz kullanıyor ama 22 milyar metreküpten fazla üretiyor. Yani üretim fazlası var. Bunu da ne yapması gerekiyordu? İhraç etmesi gerekiyor. Bir ihracatçı ülke haline geldi. Zaten kime ihraç edebilir? İşte Ürdün'e, Mısır'a ihraç etti. Halbuki Mısır'ın da buna ihtiyacı yok ama Mısır kendi ürettiğini ihraç etmek için İsrail'den de bir miktar doğalgaz almayı kendi hedefi olarak seçti.
Evet.
Sonuç olarak başka da bu gazı satabileceği bir doğuda ülke yok. Nereye satabilir? Batıya satabilir. Burada tabii o dönemlerdeki Türkiye'nin bölgedeki Mısır'la olan ilişkileri ya da İsrail'le olan ilişkilerini de fırsata çeviren Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle birlikte bu EastMed projesini ortaya attılar. Güney Kıbrıs'ı da burada dahil ettiler denkleme. İşte en sona gelelim, hikayenin sonuna gelelim. 2 Ocak 2020 tarihinde Yunanistan'da sözleşme imzalanmıştı. Ve daha sonra 19 Temmuz'da da aynı yılda İsrail bunu onaylamıştı. Fakat geldiğimiz sürede Amerika Birleşik Devletleri son olarak bu projeden desteğini çekti. Biz her platformda, yani bundan 8 yıl önce bu işlerin konuşulduğu dönemlerde büyükelçilerin de oldu, hatta İsrail Büyükelçisi'nde olduğu ortamlarda biz alternatif projeyi anlattık. Yani mühendislik açısından ve ekonomik açıdan doğru projeyi anlattık. Fakat bu EastMed'de Yunanistan'ın özellikle Güney Kıbrıs üzerinden bir mücadelesiyle bu proje bugüne kadar geldi.
Peki.
Bu proje doğru bir proje değildir. Çünkü fiyatı bile 7 milyar dolar dediler. Sonra 11 milyar dolar diye revize edenler oldu. Ben size söyleyeyim, eğer o proje devam ederse 15 milyar dolara da çıkabilir çünkü çok daha yüksek.
Evet.
Alternatif proje.
Sayın İlbaş, buradan Sayın Yalçın'a da dönelim. Onun da